Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve min şerri evliyal kafirin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kardeşler, yirmi yedinci ünitemizin konusu ismi mevsul. Mesela ellezi, ellezani, ellezine, elleti, elletani, ellati gibi. Evet. Ya da ellai gibi. Galebtüllezi galebeni demiş. Beni yeneni yendim. Saferetilleti kânet indena. Yanımızdaki bayan sefere çıktı. Hazerellezani kâna musafireyn. Misafir olan iki kişi şu anda geldiler. Hazere geldiler. Ellezani o iki kişi. Kim ama belirli. Vurgu yapmak için kullanılır. Ellezi gibi ifadeler Arapçada vurgu yapmak için kullanılır. Mesela neyi vurgulamış diyelim? Bu hazere için özellikle kimi vurguluyor? Ellezani kâna musafireyn. Misafir olanlar ne yaptı? Geldiler. Yani misafir olanlar hazır oldu, yerlerine döndüler. Caetilletani, caet mesela geldi. Bunu ne yapıyor? Elletani teskünani emamena. Önümüzde oturanlar, yani mesela diyelim ki emamena, karşı komşular diyelim, geldiler. Uhibbullezine allemuni. Uhibbu seviyorum. Ellezine allemuni, bana öğretenleri seviyorum. Raytullai, bayanları gördüm. Peki yeş yeştegilne fil masna, fabrikada çalışan bayanları gördüm. Ehsin ila men ehsene ileyk. Sana iyilik yapana sen de iyilik yap. La te'kul ma la testedi hazmahu. Hazmedemeyeceğin şeyi yeme. Evet. Kaidemizde şöyle söylemiş. seksen dörtte El ismul mevsulu ismun marifetün. Marife bir isimdir isim mevsul. Yeteayyenul maksudu, maksat ortaya çıkar. Minhu ondan. Bir cümletin ba'dehu tüsemma sila. Kendinden sonra gelen ve sıla cümlesi dediğimiz cümleden onun kullanım maksadı ortaya çıkar. Yani ne yapar? O cümleye, kendinden sonra gelen cümleye ellezi yani sılasına e, ne yapar? Ellezi mevsuledir. Sılasına ne yapar? Kendinden sonra gelen sılasına vurgu yapar. Yecibu en teştemile es-sila ala zamirin yaudu alel mevsul, mevsule dönen yani elleziye dönen ya da ellezaniye dönen bir zamir barındırması lazımdır sılanın. Yani elleziden, elletiden sonra gelen cümlenin Ona dönen bir zamir barındırması lazımdır ki bu zamire zamirun aidun, dönen zamir diyoruz. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.